Meşhur olursun. Çekmiyor baba, çekmiyor bak. Çekmiyor değil mi? Çekmiyor, çek.
38 sene ki buradayız, bir yere gitmedik. Burada.
Arkadaşlar hanın içerisine gerçekten
Amerika'da, Dubai'de, Riyad'da.
bir tane kamera koymuşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videodan herkese selamlar. Bugün neredeyim? Bugün Diyarbakır Sur içindeyim. Yani tam kalbindeyim. Bir günde Diyarbakır'da neler yapılır onun videosunu çekeceğiz sizlerle. Hem Diyarbakır'ı gezeceğiz, surların olduğu bölgeyi, çarşıyı, her yeri gezeceğiz. İyi izlemeler dilerim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar videoyu başlattığım yer 4 minarenin olduğu yerde. Burası şu an 4 minarenin olduğu yer. Sur içi merkezde kalıyor. Burası tam sur içinin içi oluyor. Önce size şöyle bir 4 minare nedir onu bir göstereyim. İzlemek isteyenler durdurup buradan izleyebilir. Hızlıca fazla kalabalık etmeden, sizleri sıkmadan. Burada da ekstradan kilise var. Kiliseyi bir gezelim, görelim neler var. Daha ileriye birazdan gittiğimizde çarşı bölgesini falan bayağı bir gezeceğiz. Narpetyum Keldani Katolik Kilisesi. Evet, şöyle kiliseye girmek isterseniz girişler 20 TL. Biletimizi aldık. Şimdi içeriye doğru giriyoruz. Katolik Kilisesi. Burada insanlar dileklerini falan tutuyorlar. Tabii ben de ilk defa kiliseye girdim. Mum yakma duası falan burada. Bir mum yakma ücreti 10 TL. Arkadaşlar bağış falan da yapabiliyorsunuz. Okumayacağım uzun uzun, siz okumak isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Sizleri fazla sıkmak istemedim. Kiliseyi gezdiğimde böyle küçük bir görüntü aldım. Bakalım Diyarbakır'da neler oluyor, neler bitiyor. Geldiğinizde neler yapabilirsiniz burada. Hepsini göreceğiz. Başladığım yer arkadaşlar Suriçi'nin içi oluyor. Minarenin olduğu yeri falan gösterdim zaten size, kiliseyi gösterdim. Şimdi biraz çarşı bölgesini gezelim. Diyarbakır'da gün nasıl geçiyor, İnsanlar neler yapıyor burada görelim. Balıkçılarbaşı Dolmuş durağının olduğu yermiş orası. Bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle beklemiyordum gerçekten Diyarbakır'ı. Merhaba baba. Doğu'nun her yeri aynı ya. Öyle görüyorum. Değişen pek de bir şey yok açıkçası. Şöyle biraz şu tarafa doğru girelim.
Sizlere biraz da böyle kapalı çarşıyı gezerken Ulu Cami'ye doğru gideceğiz. Orayı göstereyim. Caminin girişi bu taraf mı? Diğer taraf.
Bu labirent gibi üç kapısı var. Buradan da girilir, oradan da.
Labirent gibi üç kapısı var.
<laughs> Üç kapı. Hatta kapısı daha fazla da kapatmışlar. Buradan gidebiliyorsunuz.
Tamam.
Buradan dümdüz gitseniz, sağa dönseniz gene sağda kapısı var.
Sağa dönmem lazım. Yine aynı. Ulu Cami'nin girişleri labirent gibiymiş arkadaşlar. Meydan meydan ama heykel yok. Şöyle bir içeri doğru girelim bakalım. Ulu Cami'ye doğru. Diyarbakır meşhur Ulu Camisi. Cami gördüğünüz gibi arkadaşlar ziyaretçi ağırlıyor bayağı. Ulu Camisi burası. Size de şöyle arkadaşlar kısadan bir kütüphaneyi göstereyim. Yapılaşması falan çok süper. Burası Diyarbakır Kütüphanesi. Şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde hemen girip çıkacağım arkadaşlar. Abi kolay gelsin. Teşekkür ettim.
Yusuf dur, ben burada durayım.
Gezelim biraz daha bakalım çarşıyı neler varmış arkadaşlar. Camiyi gezdik. Kütüphanenin olduğu bölgeye gezdik. Kütüphane bu arada caminin içerisinde, bilginiz olsun.
Mısır pahalı.
Han kapısıymış. Burası da, burayı da bir görelim. Arkadaşlar geldiğinizde tarihi yerleri çok görebilirsiniz Diyarbakır'da.
Kralcı burada. O burada. Var mı kına yapar isteyen?
Çok kalabalık burası. Ben de üste doğru çıkayım biraz. Size üstten görüntü almaya çalışayım.
Nerelere geldik ya?
Geldik geldik.
Kapıdan <laughs> zor giriyorum. Allah'ım.
Git git biraz daha. Onun yanına git, daha gelmeyin. Gelin.
Arkadaşlar hanın içerisine gerçekten çok muazzam şeyler yapmışlar. Kafeler, restoranlar, ucuz hediyelik eşyalar falan. Çok güzel yapmışlar. Muazzam bir ortam var şu an burada.
Ne diyeyim?
Bir daha az öncekini bir daha söyle.
Tamam. Hello, chicken shawarma, Coca-Cola.
Şavurma. Şavurma mı?
Şavurma.
Şavurma, o da güzel.
Şavurma dejaj.
Bilmiyorum, kendisi diyor. Ben de bilmiyorum yani.
Şavurma döner.
Şavurma döner mi?
Evet.
Ha.
Dünya dilinde döner demek.
Sen nerede? Sırbistan'da falan mı kaldın?
Yok ben Lale'de kaldım.
O Kolombiya'da kaldı.
<laughs> O da güzel.
5-6 dil oradan.
Şimdi dışarıdan geldim bir gün Diyarbakır'da.
Evet.
Bir gün vaktin var.
Evet tamam. Evet.
Neler yapabilirsin?
Abi önce gelirim Bekdöner'de dönerimi yerim.
Tamam.
Ondan sonra çıkarım. Ali
Reklamını yapıyor bu arada.
Moka'da kahvemi içerim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan sonra Ali Moka!
Nerede? Ali Moka'da mı?
Ondan sonra gider ciğerimi yerim.
Ama sen şu an bir saniye. Sen şu anda ama kendi reklamını yaptın yani. Bir günde Diyarbakır'da neler yapılır dedik.
Tamam abi.
Adam iki yeri övdü.
Abi Cengiz abinin, bizim Cengiz abi var. Onun iç çamaşırlarını da giyebiliriz. Rahat tutar yazın.
Rahat tutar.
Evet.
O da güzel.
Terleme yapmaz.
O da güzel.
Gerçekten ama hocam.
Gel abi gel söyleyeyim.
Yani çamaşırlar dedim.
Tabii iç çamaşırı terleme yapmıyor yani. Mükemmel pamuktan yapılıyor çünkü.
Ha. Bir dayanışma gördüm ben burada.
Hocam buyurun efendim, kahve ikram edelim.
Esnafların hepsi birbirini överekten böyle sıra sıra gidiyor.
Buyurun.
Evet.
<laughs> Peki.
Baba bizim dondurmacımız da var.
Abi.
Dondurmacı mı? Yapıyor musun sen de böyle şov falan? Yapmıyor mu? Bu...
Ben gerçek hayatta şov yapıyorum.
He? O da güzel. Eyvallah, kolay gelsin.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle baba.
Şırdancı Mehmet'i buraya bekliyoruz. Burada bir tane Şırdancı Mehmet şubesi istiyoruz.
Şırdancı Mehmet.
Evet.
Normalde nerede? Şubeleri Adana'da mı?
Abi Amerika'da, Dubai'de, Riyad'da, Fatih Kadınlar Pazarı'nda.
Ya niye diye özel bir saniye, niye yani Amerika'daki, Dubai'deki esnafları buraya davet ediyorsun şubeleşmesi için?
Çünkü yok.
Adana'da şu şey yok mu baba şırdan?
Adana'da Diyarbakırlı Şırdancı Mehmet, Karacadağlı.
Karacadağ'da.
Evet, o yüzden kendi memleketinde bir yer açmasını istiyoruz yani.
Tamam, belki sesimiz duyulursa açarlar.
İnşallah. Bekliyoruz Şırdancı Mehmet'i.
Tamam. Tamam, Dubai'den sonraki 3. şubesi buraya o zaman, Diyarbakır'a.
İnşallah.
Tamam. Ben nereye gitsem her yerde bundan bir tane çıkıyor ya. Vallahi.
Ömer'i bir alsana.
Ne ya?
Ömer bir
Röportaj mı? Yapalım dayı.
Onunla yap abi, o profesör doktor.
Abi seninle yapalım, fark etmez.
O doktordur.
Abi bir günün var, Diyarbakır'a geldin, ne yaparsın? Bir gün vaktin var sadece.
Ne yaparsan abi söyle. Hemen ciğer tek, başka.
Ciğer tek. Başka?
Sularda gezerim söyle. Ha sağ. Yemeği boş ver söyle, sularda gezerim, Mardin kapıyı.
Mardin kapı nerede oluyor? Surun girişi mi oluyor?
Yok, dümdüz gidiyorsun.
Tamam.
Bir 10-15 dakika yürü Mardin kapıyı. Zaten solda kervansaray da var.
Bura nereye gidiyor peki sonu?
Burası dağ kapı, surun dışı.
Surun dışı.
He, orijinal dış taraf burası.
Bitiyor zaten burada değil mi?
He, dağ kapı, ofis boş.
He, eyvallah dayı. Az kolay gelsin. Daha sonra da açıksa bilmiyorum açık mı değil mi? Surun olduğu yere gezeriz sizinle beraber. Videomuzu izleyin. Daha güzel şeyler geliyor. Mezopotamya'nın kalbi Diyarbakır. Acurlara bak, acurlara. Buzlu buzlu. Ver abi bardak ver bir tane. İçelim burada. Selam aleyküm. Diyarbakır'a geldik, bir meyan içmeden gitmeyelim değil mi? Güzel dayı. Bir meyan deneyelim bakalım nasılmış. Güzel, lezzetli. Buraya geldiklerinde seni bulabilirler mi hep?
Sürekli buradayım.
Sürekli buradasın. Güzel. Evet, Keko dayının meyanını da denedik. İkramları için teşekkür ederiz.
38 sene ki buradayız, bir yere gitmedik. Buradayız.
38 sene.
Ha.
Peki, peki.
Benle bu sürekli buradayız.
Buradasınız.
Oraya da baksın.
<laughs> Çok kalabalık çarşı arkadaşlar. Yani bir günde şehri bitirebileceğiz mi merak ediyorum. Böyle uzayıp gidiyor şehir, kalabalık. Şöyle dönelim bakalım burada daha neler varmış. Şöyle amaçsız bir şekilde gezelim. Yani açıkçası ben Diyarbakır'ı böyle beklemiyordum arkadaşlar. Çok güzel bir şehir. Gelin gezin görün Diyarbakır'ı. Diyarbakır Surlar. İnsanlar da aynı zamanda böyle gelmiş oturuyorlar. Pikniğini falan yapıyorlar. Şuradan geçiş var mı? Burayı kapatmışlar. Buradan geçiş yok. Böyle bir tane delik buldum. Yoruldum ya. İki merdiven çıktım. Yoruldum aşırı derecede. Surların tepesindeyiz. Ayaklarımızın altında Diyarbakır manzarası.
Abi küçük küçük delikler ya. Bak buraya da bir tane kamera mı koymuşlar? Yok, kamera değilmiş. Böyle delikler var. Üstte de ne var? Görmüyorum. Şöyle size uzatmamı çıkarayım, şu şekilde göstereyim. Diyarbakır Sur. Çin Seddi gibi uzayıp gidiyor ya. Aa, zaten şeyleri falan koymuşlar. Geçilmez oraya. Neyse surun yukarısına çıktım da biraz hava esiyor ya. Çok sıcak hava. Arkadaşlar şimdi Diyarbakır'da iki tane video çıkaracağız. Bir tehlikeli mahalleler serimize devam ediyoruz yine. Aynı zamanda şehir gezi videolarımıza devam ediyoruz. İki tane böyle bir konseptimiz var. Üçüncüsü de eklenebilir. Yemek videoları vesaire. Bunlar geliyor. Lütfen sizden ricam kanalımızı beğenin, abone olun. Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli, çok değerli. Şöyle size Diyarbakır'ın manzarasını göstererekten.